Ve şablon verdi. Oğlum şansa bak. Lan 3 tane evrim taşı lazım bize. 3 evrim taşı lazım. Hadi evrim taşı. Bir tane verdi. Çok iyi. Hadi bir tane daha ver. Şablonu nasıl verdi şaşırdım 25 taneye. Evrim taşı lan. Lan evrim taşı istedik. Evrim taşı verdi sonuncu da. Günlük verdi baba. Olsun derken çıktı sanırım. Video bitti lan. <laughs> Video bitti. Abi video bitti. Herkese selam gençler, ben bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Free Fire'a yeni gelen bu şans otomatındaki silahlı otomattaki daha doğrusu alevli korku mekonunu, mekon desenini alacağız ve yalı çapkın desenimiz de yoktu. Bunu da çıkartmaya çalışacağız. Muhtemelen alırız. 50 tane fişimiz var. Umarım çıkar. Arkadaşlar lütfen videoyu bir beğenin. Bak videoyu beğenin, bir de güzelinden bir yorum yapın abi. Yorumlara nokta bile koysanız olur ama güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yazın. Bir de videoyu beğenin. Kanala abone değilseniz zaten abone olduğunuzu biliyorum. Olmadıysanız da canınız sağ olsun ama olursanız çok teşekkür ederim. 15.000 aboneye olalım yakında. Haydi bakalım videomuza başlayalım. Lafı çok uzatmayacağım. O zaman ilk 10 artı birimizi bastık. Mekonumuzu aldık. Abi direkt çıkarsa çok güzel olmaz mı? Bir sürü mor geldi. Günlük günlük verdi baba. Olsun derken çıktı sanırım. Video bitti lan. <laughs> Video bitti. Abi video bitti. Ya ben daha çok harcayacaktım bu silahlı fişleri ya. O zaman bunun hatırına bir de atölye basalım. 5 belki şablon verir. Şanslı mıyız değil miyiz? Abi tekte çıkar mı böyle bir şey ya? Ve şablon verdi. Oğlum şansa bak. Bir beşli daha bastım. Hadi şablon. Hadi oğlum. Yüzümüzü kara çıkarma oğlum. Ama vermedi, tamam olsun, bazen vermeyebilir. Bir beşli daha bastım abi. Lan 3 tane evrim taşı lazım bize. 3 evrim taşı lazım. Hadi evrim taşı. Bir tane verdi. Çok iyi. Hadi bir tane daha ver. Olsun. 10 artı değil 5'li tekrar bastım. Hadi lan bir evrim taşı. Hadi oğlum. Hadi lan.
Ama ve lakin maalesef çıkmadı. Bir beşi daha bastım. Bu da son beşlimizdi. Ulan evrim taşı verirsen çok güzel olur. Hadi evrim taşı. Gel oğlum. Gel babana gel. Ama vermedi. Olsun arkadaşlar, hiç sıkıntı değil. Şablonu nasıl verdi şaşırdım 25 taneye. Evrim taşı lan. Lan evrim taşı istedik. Evrim taşı verdi sonuncuda. Abi şimdi 3+1 var, tamam mı? Bu kötü. Aslında ben şunu istiyordum. Ama bu muhtemelen çıkartamayız ya. Kaç günü var bunun? 16 günü var da. Belki çıkar bir şablon daha. Bir tane evrim taşı da çıkartabiliriz belki. Biraz beklesin. Eğer çıkmazsa zaten şunu alırız. Oğlum çok şanslı bir video şu anda. O zaman laf çok uzatmadan elmas otomatı da alalım. O da geldi zaten direkt. Oğlum 3 dakikada çok şanslı bir video oldu. Çok şanslı oldu. Bunu da direkt ver bitsin ya, hiç uğraştırma. Ve o da geldi. Bizi uğraştırmadı. Paketini de aldık arkadaşlar. Açalım şöyle de bir. Oğlum bu nedir ya? Vay maşallah vay. Cidden yorumlara yazın. Şanslı mıydık değil miydik? Çok şanslıydım veya değildin yazın. Bence çok şanslıydık. Şimdi bir de kasamıza gelelim. Şurada kırmızı jetonlarımız var, tamam mı? 3 evrim taşı. Sıfırda sanırım en son. Sonracıma bir tane şablon verdi. Onları geçtim. Kutularımız var. Bunları açarız belki de. Ben ne yapacağımı unuttum ya. Nerede oluyor kırmızı jetonlar? Ha. 230 tane kırmızı jetonumuz varmış, tamam mı? Biz bu 230 taneye ne alacağız tabii ki? Elmas otomat fişi alıyordum. Alıyordum ben hep. 20 tane alabiliyoruz ama o kadar yok bizde. Bir şey diyeceğim. Başka bir şey var mı mesela alınabilecek? Başka bir şey yok zaten değil mi? Bakayım. Yok. O zaman biz şuradan alalım 200 tane. Klan jetonlarında zaten bir şey yok. Bir tane isim değiştirme kartı alacağım, lazım oluyor. Çok şey oluyor. Çok bayağı isim değiştiriyorum ben bu oyunda. Sihirli küpte de şu var arkadaşlar. Bunu almamıştık. O zaman bunu da alsak mı acaba ya? Kızıl Damat paketini almıştım zaten, gelmişti. Şu tavşanlara geçtim. Mistik arayıcı bende yok. Şunlar da bende yok. Bak bunu da alabiliriz ha. Şunu da alalım mesela. Bu oyun çok sihirli küp vermeye başladı en son zamanlarda. 4 olmuştu, 3'e düşürdük. Güzel. Arkadaşlar aşırı bir nasıl diyeyim, çok şanslı bir video oldu bence. Gayet güzel oldu. Videoyu lütfen beğenmediyseniz bir videoyu beğenin. Kanala abone olmadıysanız aboneliklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Cansınız bu videoyu sonuna kadar izleyenler. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.